Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bir tane kuş indirdik. Değişik bir hayvan, yavru küçücük atlıyor atlıyor bir türlü konamıyor. Oraya kondu bak, yine bakıyor, atlayacak konamayacak. Bakalım hop.
Bakıyor işte ama.
Küçücük yavru inmiyor, görüyorsun değil mi?
Evet.
Bu da bizim çatıya. Kaçak orada. Yok, gelmez o kuş ya.
Ya bakıyor öyle.
Sadece bakıyor, atlamıyor abi.
Şeyden mi korkuyor? Sallamak mı korkuyor?
Eserli mi ne anlamadım ki ya. Benim kuşlar yine heyecana geldi ya. Sabahtan beri yerden kıpırdamıyor kuşlar. Yine heyecanlı hareketler var. Şimdi yan tarafa kalkmalar başladı. Hiç gelecek kuşa benzemiyor ya.
Ya bakıyor işte ama.
Gel gel. Yok, gidecek o ya.
Haydi gidiyor.
Hadi gidelim. Gel gel gel. Abi falan geldi ya. Şuraya bir yem atacağım ben. Gel. Gel. Belki açtır ama. Gel. Arkadaşlar yan tarafa da yem attım.
Sağda baş güldürüyor ya. Eserli
Sağda başlıyor. Recep uçuruyor. Recep'e bakıyor. Hadi güle güle. Recep'e gidecek arkadaşlar kuş. Oradan buraya zorla geldi zaten. Gel gel gel. Arkadaşlar bir önceki videoda yakaladığımız karabaskıyı da saldık. Hiç ellemedik. Öyle ellemeyeceğiz o kuşu. Bakalım alışacak mı alışmayacak. O da yerde geziyor. Bir önceki videoyu izleyenler like atabilir.
Bantlamaya gerek yok ona da.
Hiç hayvanın kanadı yok.
Kanat çekti zaten.
Gelecek kuş arkadaşlar. Direkt saldık onu da yere. Bu kanatta duvara bile zor çıkıyor.
Çok gözde öyle kuşların hastasıyız biz. Gel.
Güzel uçuyor ama.
Kanadı gelsin daha güzel uçacak o. Martılar geldi. Ortalık yine karışacak. Kuşu kaldırırlar şimdi. Evet. Martılar gereksiz bir şekilde bağırıyor. O karabaska süper alışmış. Hayır, kuş kıpırdamıyor hiç ya. Vallahi hiç kıpırdamıyor.
Martı gelir kaldırır gönderir.
Vallahi ne bileyim. Martıların en büyük görevi o değil mi zaten?
Benim nasıl beyazı kaldırdı oradan? Kuş ne güzel buraya gelecekti.
Aynen öyle vallahi. Kuş kaldır. Kuşun ne olduğu da belli değil. Enteresan yavru bir kuş. Değişik kuş. Ben sıkılıyorum ya böyle uzun süre bekleyince. Bedelini ödedim içimiz yanar. Evet, martılar geldi. Birazdan kalkar arkadaşlar.
Silme geçiyor burası.
Silme geçiyorlar.
Ne varsa.
Neymiş o, bir yakınlaştıralım bakalım ya. Mavi çakmaklı gibi bir şey ama.
Saf bir şey. Saf bir kuş.
Abi orayı nasıl hemen seviyorlar ben anlamadım ki ya. Ha kaç.
Orada beslesek var ya dünya kuşa kadar.
Tabii canım. Bir de orada her yeri görürüz.
Havalimanı orası ya.
Sende yem var mı? Bana yem versene Aytaç.
Ya.
Oradan ver oradan. Kuş yavru arkadaşlar. Kondu oraya kaldı ama. Hiç şey de yapmıyor. Kalkayım uçayım uçayım diyor kuşlar.
Gel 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 gel. Korkacak seni.
Sanki biraz önce kuşlara yem vermedik.
Aa geliyor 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 geliyor.
Buraya mı geliyor?
Ha kafanı aşağı bak. Atlıyor bak. Yemi gördü yeme gelecek yeme yeme karnı aç onun.
Aynen gelecek.
Gel gel.
Geçsene ver ver şeyle yem ver.
Geldi geldi geldi. Geldi geldi oynattı.
Aa, şuna bak, ciddiye bak ya.
Yem atsana Aytaç şuradan bolca yesin yesin. Yem atayım. Aytaç ne yapıyorsun lan? At at, at kuş kalkacak oğlum. Buradan at buradan. Gel bir kova at böyle yere, bu kuşlar yere mıhlansın. Ver bana şeyi de olur. Oğlum öyle yapma, şeyi de aldırsana Aytaç.
Poşet var ki.
Çıkar poşeti, daha poşetin orada ne iş var? Aa.
Yok yok canım, daha ne var?
Arkadaşlar kuş.
Daha ne var?
Burada burada.
Daha ne var?
Arkadaşlar kuş.
Yok ya.
Geldi yere gitti. Gördün mü küçücük hayvanı? Poşeti çıkarıp atsana abi onun içinde poşeti oraya.
O nasıl bir şey ya?
At gitsin, poşetin ne işi var onun içinde Aytaç?
Ben sen koymuşsun içine.
Tamam ben koydum, at gitsin abi ya. Poşet var ne demek, at gitsin.
Dedi ya poşetleri satacağım diye.
Sanki ha yok böyle oranın bir objesiymiş gibi söylüyorsun ya.
Satacağım dedin ya poşetleri.
Ha birleştirip mi? At gitsin, ne damarlıymış o ya. Arkadaşlar küçücük kuş.
Daha ufacık daha cikcik anasını.
Ben biliyorum inecek inemeyecek, atlayacak inemeyecek.
Yere inse kolay gitmişti.
Karabaska nerede? Onu içeri mi koysak ya?
Kalkamıyor ben dursun ya.
Al o kuş Aysu. O kuşun hiç sağa solu belli olmaz. Kuşlara.
İkinci action'ı yapamadım.
Ha olmuyor.
Olmayınca olmuyor abi.
Yapacak bir şey yok. Bizim kuşlar hiç yem yememiş gibi davranıyor ya. Nasıl? Neyse kuşlar doydu en azından.
Ha.
Gerçi ondan doyma gibi bir eylemi yok ya. O eylemler bunlara ters. 7-24 yem ver 7-24'e. Bütün bidonu dök.
Kaç kova yem verdin abi? Hala aç numarası yapıyor.
Bidon dök, bidonu yerler.
Hala aç numarası yapıyor.
Nerede lan yakaladığımız baska göremedim. Ha orada tam arada gördüm. Arkadaşlar arada baska da yemiyor.
Değil mi?
Ha baska burada. Hiç ellemedik arkadaşlar. Öyle geziyor. Bakalım alışacak mı?
Güzellik abidesi ya.
Yakaladık. Hiç ellemedik. Öyle kümes saldık. Kendi dışarı çıkmış. Açlıktan da gebermiş. Hala yem arıyor. En hızlı yemi de o yiyor. O kuş var ya dışarıda kalmış.
Bir yerde kimdir? Kanadını çektiler onun.
Aslında onu yan kümes atacaksın. Kanadı gelene kadar orada duracak. Yan taraf var ya.
Gerek yok.
Ama o zaman da alışmaz ya.
Nereye gidiyor?
Nerede o?
Benim yemi sever o.
Aralarda hala yemiyor. Felaket ölmüş ya. Oo yeme de koşuyor.
Bedelini ödedik.
Güzel de erkek değil mi?
Erkek mi? Hiç dikkat etmedim ki.
Erkek bak.
Ya uçsun yeter, erkek olması önemli değil.
Bize dişi erkek fark etmiyor. Bize uçmuş kuşlar.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Kuş atlamadı yani. Bizim de yapacak bir şeyimiz. Her kuşun eti yenmez diyelim. Yeni videolarda görüşürüz. Utku Kaçak Peşinde kanala abone olup like atmayı unutmuyoruz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.